Arkadaşlar bugün iki video gelecek. İkisi de P E S olacak. Mobilde olacak. Severseniz bu oyunu çekebilirim. Ben bu oyunda biraz kasıldım. iki bin yüz güçlerinde bir gücüm var. İsterseniz sizinle bir başlayalım. Bugün iki video gelecek. Celtic gelecekmiş. Bakalım. iki bin yüz Manchester United'ın. Arkadaşlar oyunda hiç Türk takım bulamadım. Takım seçtim. Takımım böyle. Pogba. Ve şu ismi biraz değişik. İki tane Türk var takımda. Şey, Söyüncü'yle Ömür. Yani bunlar var. İsterseniz ilk maçımıza geçelim. Video atmamın sebebi biraz rahatsızdım arkadaşlar. Özür dilerim video atmadığım için. İsterseniz hemen başlayalım. iki gigabayt zaten oyunun yüklendirme boyutu. Şimdi başlayalım isterseniz. Evet, şimdi nasıl oynadığımı. Anam yanlış adamı. Sen şu şu çekilsene mister Depay. Abi yapmayın ya. Uf, abi ya. Çok dokunamadım arkadaşlar. Çok yani dokunamadım. Dokunsaydım güzel paslaştım. <gasps> mister Depay herhalde kaleyi yanlış görmüş. Ne şu an artık. Karton muydu ismi adamın? Karton muydu? Size channel'da kapat. mister Depay. Ömür ya. Koş Rice. Rice. Bu oyunda top alamıyor abi. Ben FIFA oynuyordum bir aralar. FIFA'da öyle bir şey yok. FIFA'da oynuyorum. İşte mobile'ını. İsterseniz onu da çekebilirim. Çok güzel pas. Elisini seviyorum. Abi şu. Oh, Ya abi vurulmuyor bu arada. Şaka gibi birazcık istem. Tamam şimdi. Ya böyle vurmak istemiyorum. Paslaşın. Offside oldu değil mi? Ya offside olmasın ya. Bizim kale... Abi şaka ya. Şaka. Oğlum bizim o zaman şey kullanmamızın ne anlamı var? Abi yok. Oyunda top alınmıyor abi, top. Koş, Pogba'nın koşuşu bayağı güzel. Vallahi ilgileniyorum ben ya. Abi, abi dur ya. Abi dur, top. Alamadınız mı? Kaç kişisiniz? İki kişi vurdunuz ya bu topa. Mısır topa düştü. Bunlar böyle oynamıyor ki normalde. yirmi dakika var ya, çok yani sen var ya sıyırıp geçti. Bak. Bir daha vuracağım ama işte olmadı. Kalecim efsanelerden. Biliyorsunuz zaten. Oynayanlar bilir. Abi çok güzel. Çok güzel paslaşıyorsunuz. Çok güzel. Ver topu. Pogba'ya ver. Şut! Vur! İşte bu. Bu kadar ya. Bu kadar. Bu kadar abi. Mükemmel yani. Bakın ne güzel geldi. Pogba, Pogba. Abi yalnız kötü. <laughs> Ben dikerdim normalde ya. Yavaş vurun arkadaşlar. Bakın. Kaleci oradan vurursanız kaleci bir anda şaşırıyor, anladınız mı? Yavaş vurun. Böyle havadan vurunca ne oluyor biliyor musunuz? Havadan vurunca direkt oluyor. Ben, ben yavaş Kartal. Bugün iki üç maç yap, iki maç yaparım yüzde doksan. Çok güzel gidiyorsunuz. Verme o topu. Çok güzel çocuğum. Haydi. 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 Ömür. Çok güzel paslaşıyorsunuz. Ya! Abi sen delirdin. Yetti mi he sen? Çok helal olsun. Pogba. Pogba. Dur Ömür. Ömür Pogba. Vur! Abi yanlışlıkla yaptım. Sen şöyle yaptın. Hayır ya. Gitti güzelim Sancho. Neyse giderse gitsin. Helal hoş gitsin.
Sarı kart güzel. Ya ya vallahi yanlışlıkla. Şut çıkmıyor ki şut. Bak top yanımda olsa şut çıkacak. Bir an ben şut. Hayır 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 hayır. Uf kalecim. Uçtu. Evet kaleci Söyüncü'yle başladı. Söyüncü'nün koşuşu pek güzeldi. İyisin. mister Depay. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Ne yapıyorsunuz siz ya? <laughs> Çıkartmıyorum hani. Evet, bir sıfır yeniyoruz. Bitti. Hocam bitir artık. kırk altı oldu. Artı bir verdiniz işte. Bu ne arkadaş, bitirmiyor. Ama ayıp sizin yaptığınız ya. <laughs> elli oldu resmen. Bırak artık. Hocam kırk dokuz saat. Dakika verdiniz. elli iki neymiş? Ya nasıl ya? Çok bitirmiyor. Bana biraz istiyorum sanki gerçek. Bakalım bakalım. Tencereler. Koşsana kardeşim. Koş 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 koş. Bugün iki video gelecek dediğim gibi kanala. Hastaydım dediğim gibi, o yüzden video yapmıyorum. Abi abi onu yetiş Pogba. Eğer bu seriyi severseniz devam etmeye çalışıyorum. Verme onu topu. Çok güzel. mister Depay. Uf çok güzel pastı. Sancho, Sancho, Sancho adamımsın ya. Sancho kırmızı kart verin. Sancho'yu seviyorum. İyi ki bu Sancho'yu seviyorum dedim. Ya nasıl kalecisin sen? Nasıl? Hayır. Yok ya olmuyor ama. Uf. Ezildi çocuk. Ya, of ya bu ne arkadaş? Sancho ne? Kardeş, of ne geçirdin? Çok güzel, çok güzel, tamam. Ver, ver, hemen ellisine ver, çok güzel. Ver, ver hemen Sancho reisi. mister Depay. Çok güzel. Sancho. Çok güzel. Pogba. Çok güzel. Hayır, çok güzel değil. Aa, top bize yine de. Ne paslaşıyorsunuz ya? Bu ne ya? Hocam kayıyordu adam bize. Aha. Ya neyim sen? Pogba önümde durdu, şaka gibi ama ya. Yalnız Pogba önümde durdu deli gibi ya. Neyse bir sıfır yeneceğiz. otuz.
Ya ne güzel gol olacaktı var ya, orada Pogba kendi kalesine koydu resmen. Hayır Mister Abi ya yetişemez ki. En iyi koşan herhalde bizim takımda mister Pogba. Hop hop verme o topu. Verdim. Tamam. Sancho, Sancho, koş, Sancho, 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 Sancho da Sancho, Sancho. Çocuğum durdursanıza topu ya. Durdurun topu ya. Ben güzel oynamayı severim biliyorum. Ben bir tane kaleciyi bitirmiştim. yedi sıfır yenildik. Ya hayır ya Luis. Ama offside oldu. Offside. Çok önde duruyor. Yalnız bizim adam biraz daha önce offside'dı. Şimdi Söyüncüyle mi başlatayım? Söyüncüyle başlatayım. Haydi çocuğum. Haydi. Sancho mu? Evet. Hayır yine mi offside ya? Bu ne arkadaş? Abi ayak farkıyla gitmiş bu arada. Ne ama böyle olmaz ki. Değil mi arkadaşlar? bir sıfır yenecek. dokuz yüz. Yani çünkü dört sen on dakika mı oldu video ya? Abi abi tutun şu topu. Tutun tutun. Ya ama ya. Çok güzel. Ya şu adamın ismini öğrenemedim. Değişik değişik yazılmış. Sancho, Sancho, o bir Sancho. Nasıl bir pas veriştir o Sancho? Ya yok ya bitir. Ho, aynen doksan üç doksan dört dakika vardı. Ya kırk dokuzdan düştük elli ikiden kadar. Kim birinci olmuş burada? Mister Depay bayağı bir oynadı. Kaleci Sancho'yu çok seviyorum aslında. Ya disiplin kartı oynayacak Sancho ya. Yemesin Sancho. Lütfen bin dokuz yüz seksen güzel. Sancho, Sancho, Sancho. Maşallah maşallah. Aa, Casillas. Şu Diop'la Casillas efsane. Abdurrahman. yetmiş bin yaklaşıyor. Top da atacağız bugün. Top da atacağız. Belki sizin güzel bir şey çıkar. Belli mi? Yani bir iki tane açarım. Disiplin kartı yemiyor. Oh yemedik. Sancho'yla bir daha yapmak yok tamam. Ya şuraya bu gol attıracağım.
Bu kadar mı olsun acaba? Bir maç yeter mi? Bence top açalım, top. Aynen top açalım, bitirelim. İki top açalım, bitirelim. Aynen tam zaten iki tane top açıp bitireceğim. İki tane top açacağım, bitireceğim. Boksörü. Haydi şansımız. Allah aşkına. Ha, çok korkuyorum. Kaç tane çıksın? Bir şey çok heyecanlıyım. Hadi. Ne geldi? Siyah top. Ya siyah top sandım var ya bir an geç. Ne? Ne? Son bir tane daha açalım. Şu an ah. Gitti. <laughs> Ne çıktı alın? Bu mu çıktı? Arkadaşlar ne çıktığına bakar mısınız? Neyse. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Bye bye.